Kısa adı DİKA olan Dicle Kalkınma Ajansı'nın TR3 bölgesinde yürütmüş olduğu genç istihdamı teşvik için teknik destek projesi kapsamında yürütülen uygulamalı girişimcilik eğitimi kariyer araştırma merkezi müdürü Doktor Halit Kırıktaş, SBMYO Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Ata Pesen ve kariyer merkezindeki görevli diğer öğretim üyelerinin katılımıyla başladı. Eğitimler DİKA İş Geliştirme Uzmanı Mehmet Selçuk Narin'in rehberliğinde yürütülecektir. Yoğun programı nedeniyle açılışa katılamayan Siirt Üniversitesi Rektör Yardımcısı Tekin Şahin, konuyla ilgili yazılı bir açıklama yaptı. Açıklamada şunlar denildi. DİKA İş Geliştirme Uzmanı Mehmet Selçuk Narin tarafından ilimizden 15-29 yaş arasında 23 gencimize 10 gün süreyle eğitim verilecektir. Bu eğitim sürecinde gençlerimize bir iş planının nasıl hazırlanacağı, işi almak için uygun finansal kaynakların nasıl belirleneceği ve iş fikirlerini nasıl gerçek yaşama geçirebilecekleri konusunda aktif katılımlı uygulamalar yürütülecektir. Süreç sonunda başarılı olan katılımcılara sertifika verilecektir. Eğitimlerin bölgemiz gençlerinde girişimcilik anlamında var olan potansiyelleri açığa çıkararak bölgenin kalkınmasına olumlu katkılar sağlamı beklenmektedir.
Arkadaşlar, internet tamam.